Üniversite gitmesi.
Yaptığım sorulardan emindim ilk günü diyor. İkincinin bayağı zorlandım dedi.
Meral Hanım çok sıcak tutuyor, naylon gibi ya.
Hı, ben yoktum daha ilk defa görüyorum bile.
Tabi bunlar ondan sonra geldi arkadaşlar.
Balı biraz daha şey Meral Hanım.
Yere mi tabii?
Evet, yani. Yok mu orada?
Kartı şu an söyleyemem.
Cebinde başka kartlar var mı?
Sonra başka bir konuda biz size destek vereceğiz. Kooperatif. Başka siz buralarda neler yapıyorsunuz?
Biz buralarda neler yapıyoruz?
Var.
Arap her yerde olabilir ama vişne daha çok yukarı bölge.
Söz hakkınız var. Yani şeyde
Böyle bayanla falan çekilek demiştik. Unuttuk şeyle telaşımızı.
Arasına biraz şeker atmayalım.
Anda bir kerecik istesin Allah'ın emriyle, Allah'ın emriyle diyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Organize sanayi kuruluyor. Bayağı da yatırımcılar talepleri varmış orada.
Evet, var.
İşte bu
Doğal reçel yapıyoruz bayanlar. Çok doğal.
Odun ateşinde.
Evet.
Biz Mersin'den Kadın Kooperatifi olarak Mersin ilinde spesifik ürünler üzerinden üretim yapmak istiyoruz. İşte Gözne'nin harap vişnesi, Silifke'nin mis kokulu çileği gibi bu ürünlerin sayısını çoğaltabiliriz. Yani tamamen geleneksel yöntemlerle doğal koşullarda yetişmiş ürünleri yaptığımız ürünleri tüm Mersin'e ve Türkiye'ye ulaştırmak istiyoruz.
Bizim için çok keyifli. Bunlar bizim ilk ürünlerimiz, ilk bebeklerimiz diyelim. En başında burada olmak istiyoruz ki bizim felsefemiz nedir, yapmak istediğimiz nedir? Bu kadınlar da bununla birlikte bu fikir de büyüyüp gelişsin istiyoruz aslında. Her zaman tabii ki biz olmayacağız. Belki bir aşamasında başka kadınlarımız, belki diğer aşamasında başka kadınlar ama bu fikirler yerleştikten sonra standart ürünler çıkmış olacak. Aslında şu an hep birlikte yapmak istememizin amacı bu. Bu fikirleri yaygınlaştırmak.
Reçellerimiz, salçalarımız, işte tarhanamız, yerli makarnalarımız, bulgurumuz, unumuz. Yani anneannelerimizin kış için hazırladıkları ne varsa bizler de aynı şekilde yine onların yöntemleriyle burada bir ürün grubu hazırlıyoruz.
Tarladan daha iyi oluyor. Sigortamız yatıyor. Allah razı olsun başkanımızdan, Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan bize yol açtı yani. Memnunuz.